Herkese merhabalar arkadaşlar. 10 Aralık Çarşamba günü 9 koşulu İstanbul programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün İstanbul'da 2 altılı ganyan oyunumuz mevcuttur. İstanbul'da bütün koşular kum pistte yapılacak. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim İstanbul 9 koşulu tahminlerimize ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat 2'de başlayacak. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. Son 5 yarışına 3'ünde galibiyet serileriyle başlayan, son 2 yarışını tabelada bitiren 2 numaralı Bertuhan Ali Mehdi Altın ile burada benim favori atımdır. İzmir'de son grup yarışında istediğini bulamasa da burada ihmale gelmeyecek 1 numaralı Bendeniz Ali Yıldız ile ikinci sırada şans vereceğim safkandır. Bana göre bu iki safkan küçük kuponlarda yeterlidir. Daha önce beraber koştukları şartlı 4 yarışta 2 numaralı Bertuhan'ı geçme başarısı gösteren 5 numaralı Deli Mesut Ercan Çankaya ile bir şans verip geniş kuponlarda tercih edeceğim bir isim olacaktır. Yani 8 atın start alacağı bu koşuda 2 numaralı Bertuhan ve 1 numaralı Bendeniz küçük kuponlar için yeterli gördüğüm safkanlardır. 5 numaralı Deli Mesut Ercan Çankaya ile geniş kuponlar için tercih ettiğim bir isim olmuştur. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat 2.30'da başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Yani virajı 5. sırada dönerek dış kulvardan ataklarına başlayıp son 150'de tüm rakiplerine üstünlük kurup kazanan 7 numaralı Iron Power ya kumda hem kuru hem de ıslak pisti çok seviyor ve kazanıyor. Burada Vedat Abiş ile benim çok ciddi favorimdir. Kumda kazanıp sentetikte tabelada 5.lik yapan 1 numaralı Katalist Selim Kaya ile rakibi olacaktır. Bu iki safkan da bana göre çok ön planda olup küçük kuponlar için yeterlidir. 7 numara Iron Power ve Catalyst. 4 numaralı Boda Winner ve de 6 numaralı Herkan Star geniş kuponlar için ya size mutlaka tercih edeceğim bir isim olacaktır. Yani bu iki safkan sürpriz yapabilir burada.
Dediğim gibi 7 numaralı Iron Power çok önde ve 1 numaralı Catalyst, iki safkan çok önde gözüküyor. Küçük kuponlar için yeterli gördüğüm safkanlardır. 4 numaralı Boda Winner ve de 6 numaralı Herkan Star geniş kuponlarda mutlaka olması gereken isimlerdir. Geçtim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat 3'te başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Grup 1 Çaldıran koşusunda Ali Kaçmaz ile 7.lik elde ettikten sonra çıktığı sentetikte kısa vade 7 yarışını bir boy farkla Özcan Yıldırım ile 3.lük ile ayrılan, yarın çıkacağı 1400 metre kum pistte Özcan Yıldırım ile kazanmasını beklediğim 3 numaralı Ceminas bankotek olarak bırakacağım isimdir. Yani rakip isteyenlere Ali Yıldız ile 1 numaralı Clemenza önereceğim safkandır. Yani 3 numaralı Ceminas Özcan Yıldırım ile burada benim banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat 3.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Yani son yarışında rakipleri arasındaki farkı kapatıp yakın ara 3. olan 7 numaralı Lady Bird burada favori atımdır. 157 gün aradan sonra çıktığı yarışında sonlarda güçlü gelen Dieter of Vara'ya geçilerek ikinci kalan 1 numaralı Ain't Nobody ikinci sırada şans vereceğim safkandır. İlk yarışını çimde ikincilik ile bitiren, yani burada Akın Sözen ile iyi bir yarış geleceğine inandığım 2 numaralı Angel of Time diğer şans vereceğim isimdir. Son çim yarışını ölçü almadığım, ondan önce sentetik pistte üçüncülük elde eden 6 numaralı Heaven Light kuponlarda olması gereken isimdir. Ya son olarak da burada bir sürpriz yapmasını beklediğim, galobunda 800'ü 0.48 yapan Muhammed Mir Bilgin ile 5 numaralı Crown Jewel'ı tercihlerime mutlaka ekleyip 11 atımızın start alacağı bu koşuyu bu 5 at ile geçmeyi planladım. Yani 7 numaralı Lady Bird, 1 numara Ain't Nobody, 2 numara Angel of Time, 6 numara Heavenly Night ve 5 numara Crown Jewel yazarak bu 5 at ile geçebiliriz diye yorumladım bu koşuyu. Geçelim sıradaki koşuya. 5. koşu saat 4'te başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar.
Bana göre zor bir koşu olacak. 5. koşumuz. 1 numaralı Dehlin favori atımdır. 2 numaralı Hurricane Heart ikinci sırada şans vereceğim isimdir. 4 numaralı Vermax'ı tercihlerime ekledim. 3 numaralı Turkish Punch tercihlerime ekledim. Ve ilk çıktığı kum yarışını kazanan 10 numaralı Yargıç'ı kuponlarımıza ekleyerek bu koşuyu bu 5 atıyla geçmeyi planladım arkadaşlar. Bana göre çok zor bir koşu geldi bu. Ya bu koşudaki sıralamam 1 numara Dehlin, 2 numara Hurricane Heart, 4 numara Vermax, 3 numara Turkish Punch ve 10 numaralı Yargıç şeklinde olup 5 at ile geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Geçelim sıradaki koşuya. 6. koşu saat 4.30'da başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum piste çıkacaklar. Yani son çıktığı kısa vade handikap 24 Murat Yazıcı koşusunu kazanan 9 Aralık'ta iç kumunda, İstanbul iç kumunda yaptığı galobunda kumda da koşabileceğini gösteren bir numaralı Ersan Şah burada benim size alternatif tek olarak önereceğim isimdir. Yani kalite safkan bana göre kumda da koşar. Gelmesini bekliyorum. Yani eksik koşması durumunda Selim Kaya ile <coughs> 4 numaralı Iwo Jima ve 2 numaralı Balkıtay, burada bir sürpriz yapabileceğini düşündüm. Balkıtay devreye girebilecek safkanlardır. Yani 1 numara Ersen Şen alternatif tekimdir. 4 numara Iwo Jima ve Balkıtay daha sonra şans vereceğim safkanlardır. Geçelim sıradaki koşuya. 7. koşu saat 5'te başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre kum piste çıkacaklar. 18 gün önce çıktığı yarışını Fatih Sultan Mehmet Sansar ile yarım boy ile Koca Vezir'e geçilerek ikinci kalan ve şu anda daha önce 11 kere kazanma başarısı gösteren Vedat Abiş ile bu koşuyu da kazanmasını beklediğim 4 numaralı Dagmar benim banko tek olarak bırakacağım isimdir bu koşuda. Yani 4 numara Dagmar'ın arkası 3 numara Cool Star ve de 5 numara Koca Vezir ikili bahis için önereceğim safkanlardır. Yani 4 numara Dagmar benim burada banko tekimdir arkadaşlar.
Geçelim sıradaki koşuya. 8. koşu saat 5.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Yani sürprize müsait bir koşu. 2 yaşlı İngilizler. 1 numara Super Shadow favori atımdır. 3 numara Black Blaze ikinci sırada şans vereceğim safkandır. Galoplarında iyi gözüken 6 numaralı Conchi Selim Kaya ile mutlaka yazılmalıdır. Ha, bu 3 safkan küçük kuponlarda yeterlidir. Burada sürpriz yapmasını beklediğim 2 numaralı M1 Tri Asuri ve de çalışmasında çok iyi gözüken ve burada çok cazip sürpriz olacak 9 numaralı Regal Belle geniş kuponlar için sürprizli önereceğim safkanlardır. Yani 1 numara Super Shadow, 3 numara Black Blaze, 6 numara Conchuy küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. 2 numara M1 Traisere ve 9 numaralı Regal Belle geniş kuponlar için sürprizli önereceğim isimlerdir. Geçelim sıradaki koşuya. Son koşumuz. 9. koşu saat 6'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 3 numara Yeşilkaya ve 5 numara Aytekin Bey ekürü koşacaklar. Siyah ekürler. 7 numara Akgün Ağa ve 11 numaralı Ersel Efe ekürü koşacaklar. Bunlar da kırmızı ekürler. 15 atımızın start alacağı son koşuda sıralamam şu şekilde olacaktır. 1 numara Almutanabi, 2 numara Lostra, 5 numara ekürlerden Aytekin Bey, 4 numara Sert Hükümdar ve 9 numara Korkuteli Bey'i Vedat Abiş ile şeklinde kuponlara yazarak son koşumuzu 5 at ile geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 1, 2, 5, 4 ve 9 şeklinde. Son koşumuzu bu 5 at ile geçebileceğimizi düşünüyorum. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.